Bismillahirrahmanirrahim. Ebihi nesta'in. Selamun aleyküm kıymetli kardeşlerim. Mazi fiili tanıyalım müzakeremize hoş geldiniz. Müzakereye başlamadan bazı temel kuralları hatırlatalım. Önce Türkçe'de erkek ve bayanlar için aynı kalıplar kullanıldığını ama Arapça'da erkekler ayrı, bayanlar ayrı kullanıldığını, bazı noktalarda ortak kullanım var. Sonra da Türkçe'de tekil ve çoğul var, Arapça'da ikil var. Üçüncü olarak da Arapça üçüncü şahıs erkekler, üçüncü şahıs kadınlar, ikinci şahıs erkekler, ikinci şahıs kadınlar ve birinci şahıslar ortak kullanım olarak bu sıralamayla gidiyor. Bunları hatırlatmış olalım. Temel prensipler bunlar. Bu müzakeremizde kazanımlarımız ne olacak? Bir, önce mazi kaç kelimedir, kaç sıgadır, Arapça sıga deniliyor. Kaç sıgası var bunu öğreneceğiz. Sonra da mazinin tekil, ikil, çoğullarını, sonra cinsiyet olarak erkek, kadın ve ortak kullanım yerlerini, sonradan da durum olarak üçüncü şahıs, ikinci şahıs, birinci şahıslarını, ondan sonra malumlarda özne, meçhullerde naibi fail denilen, fail, naibi fail denilen neler bunu bileceğiz ve fiilin müsbet veya menfi olduğunu nasıl anlarız? Bunu müzakeresini yapacağız ve damirle beraber çekimini yapıp müzakeremizi bitireceğiz. Önce çekimini yapalım. Nasara, nasara, nasaru, nasarat, nasarate, nasarne, nasarte, nasartume, nasartum, nasarti, nasartume, nasartunne, nasartu, nasarne, nasarne. Fiilleri tekil, ikil, çoğul olarak görelim. Mazi kalıbındaki tekiller mavi olarak, ikiller sarı olarak, çoğullar yeşil olarak gösterilmiştir. Mazi fiilinde erkek, kadın ve ortak kullanımlar. Erkekler mavi, kadınlar sarı, yeşiller ortak kullanımdır. Mazi fiilde üçüncü şahıs, ikinci şahıs, birinci şahıs. Üçüncü şahıs erkekler mavi, siyah yazıyla. Üçüncü şahıs kadınlar mavi, kırmızı yazıyla. İkinci şahıs yanımızda veya karşımızdaki olan kişiler erkek siyah renkle. İkinci şahıs kadınlar kırmızı renkle. Birinci şahıs ortak kullanımdır. O da yeşil olarak gösterilmiştir.
Burada kardeşlerimle şunu söyleyelim. Özne dediğimiz, yani her fiilde mutlaka bir ref ameli olması lazım. Bu ref amel fiilin yani fiilin öznesi, malumlarda öznesi, meçhullerde naibi fail. Yani malumlarda özne fail, meçhullerde naibi fail deniliyor. Şunu hatırlatayım. İki renkle kullanalım bunu. Müfret müzekker gayb ve müfret müennes gaybenin geldiği yerlerde özne aşikare olarak gelmiyorsa müzekkerde hüvedir, müenneste hiyedir. Geri kalan sondaki renklendirilerek yaptığımız tesniye elifi, cem müzekker vavı, müfret tesniye müennes tası ve cem müennes nunu, ondan sonraki bütün her şey fiilin sonunda kişi ekleri, yani kişi zamirleri diyelim. Kişi zamirleri sonra damir, hani damir olarak ekleniyor. Bu damirler fiillerin malumlarında fail, meçhullerinde naibi faildir. Sadece damir olarak görmeye kalktığımızda şunlarda tesniye elifi, tesniye müennes tası, bir de müzekker vavı, bunlar hariç geri kalan kırmızı olanların, sarı renkli olanların hepsi kendisinden önceki harfin cezimli olması şartıyla öznedir. Malumlarda fail, meçhullerde naibi faildir. Şöyle yapalım. T, T, tu fiilin tekil olduğunu gösterir. T, sen, T, sen erkek, T, sen kadın, tu, ben demek. Bunların hepsi tesniyeyi gösterir. Elif iki erkeği, ta iki kadını. Bunlarda şart yok ama tüme, tüme ve na'larda bunlar da iki şeyi gösteriyor. Bunlardan önceki son harfin, fiilin son harfinin cezimli olma şartı bulunuyor. Burada da cem müzekker vavı soldaki şey, onda şart yok. Geri kalanların hepsinde ne, tüm, tünne, na'da bir önceki harfin fiilin son harfi oluyor. Cezimli olma şartı var. Son olarak da fiil, hani fiilin içindeki özneyi çok faydası olduğunu inandığımız için ve fiilin içindeki özneyi daha net, hani damirlerin neye işaret ettiğini görebilmemiz için damirle beraber çekimi var. Şöyle alttan gidiyoruz şimdi. Hüve nasara, hüme nasara, hüm nasaru, hiye nasarat, hüme nasarete, hünne nasarne, ente nasarte, entüme nasartume, entüm nasartum, enti nasarti, entüme nasartume, entunne nasartunne, ene nasartu, nahnu nasarna, nahnu nasarna.
Kıymetli kardeşlerim, bir müzakerenin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım bize ayırdığınız zamana değmiştir. Bu ilimlere merakınız varsa ve bu yolda size kolaylık sağlayacak bir şeylere ihtiyacınız varsa kanalımıza abone olabilirsiniz. Sizin gibi bu ilimlere meraklı kardeşlerimize de videolarımızı paylaşarak kanalın gelişmesine katkı verebilirsiniz. Kıymetli kardeşlerim, derslerin kalitesini artırmak amaçlı bu dersin size olan faydasını 1'den 5'e kadar derecelendirme yaparak not verirseniz memnun oluruz. 1 en düşük, 5 en yüksek olacak şekilde. Genel olarak 3 ve ortalamada 3 ve 3'ten aşağı alan derslerin yeni müzakeresini çekeriz inşallah. Düşük not verdiğinizde sebebini de beyan ederseniz onu düzeltmek isteriz. Yani sebebiyle beraber notunuzu verirseniz, 5 verirseniz de sebebini, 1 de verirseniz sebebini mutlaka söyleyin. Güzelleri, beğenilen özelliklerin devamını, eksik görülen yerlerin telafisini çalışacağız. Her nerede yaşıyor ve yaşatılıyorsan tüm sevdiklerine beraber bir sonraki müzakeremizde buluşuncaya kadar Allah'a emanet ol. Selamun Aleyküm.